Eğitici T V'den herkese merhabalar. Ee, bu videoda sizlerle XMedia Recode adlı programın hem kurulumunu hem kullanımını öğreneceğiz. Ee, şimdi bu program ne işe yarar ondan bahsedeyim. Ee, bu program ücretsiz bir format dönüştürme yazılımıdır. Ee, neredeyse bilinen her türlü video ve ses formatları arasında dönüşüm işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz ve ekstra olarak da ayrıntılı bir şekilde yapabilirsiniz bu işlemlerinizi. Ee, tabii basit bir bilgisayar kullanıcısı bile direkt basit yoldan da yapılabilir ama eğer gelişmiş bir şekilde kullanmak istiyorsanız da, e, bu fırsatı da sunuyor yani size program. Şimdi ilk öncelikle bu program ücretsiz olduğu için direkt, e, kendi sitesine gidiyoruz. Şurada adres çubuğunda gördüğünüz siteyi eğer, e, adres çubuğuna yazarsanız ya da xmedia recode diye ararsanız zaten Google'da bulabilirsiniz bu siteyi. E, bunu geliştiren Sebastian Dörfler ismi sanırım. E, galiba Alman kendisi, bilmiyorum ama, e, bu programı geliştirmiş. Gerçekten çok güzel bir program. Gördüğünüz gibi son sürümü burada. Notlarına buradan bakabilirsiniz. Desteklediği diller, e, sistem, desteklenen sistemler burada. Dosya boyutu ücretsiz bir program. E, buradan virüs taramasından geçmiş olduğunu, yani virüslü olmadığını buradaki linke tıklayıp bakabilirsiniz. Ve download yazısına tıklayarak da bu programın installerını, yani yükleyicisini, e, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ama ben yüklemeyle uğraşamam, direkt tıklayıp çalıştırayım derseniz de alt tarafta portable, yani taşınabilir hali var. Direkt tıklayıp çalıştırabiliyorsunuz bunu. E, buradan da download diyebilirsiniz ama eğer eski bir sürüm kullanıyorsanız X P, S P üç ya da Vista Windows sürümlerini kullanıyorsunuz. Buradan indirin. Aynı şekilde onun portable'si burada, e, yani taşınabilir ve Sebastian Dörfler'in geliştirdiğini de buradan anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben en üsttekini indirdim. Benim Windows on kullandığım için direkt buradan download'a bastım ve indi. E, indikten sonra şu şekilde bir setup karşınıza çıkacak. xmedia recode setup diye bunu çift tıklayıp çalıştırıyorum. E, şimdi benden büyük ihtimal yönetici izni isteyecek. O sizde görünmeyecek. Evet, şu anda istedi. Ben evet dedim ona. E, yönetici izni isterse kesinlikle evet deyin. Şimdi hemen açılsın. Evet, setup karşımıza geldi. Buradan hemen bunu onaylıyoruz. Üsttekine tıklıyoruz ve ileri diyoruz. E, nereye yüklemek istediğinizi soruyor. İstediğiniz yeri seçebilirsiniz browse diyerek. Ben direkt oraya yüklesin. Benim için önemli değil. İleri diyorum. E, programın ismi evet bu şekilde olsun. E, masa üstüne kısa yol oluşturulsun mu diyor. Bunu işaretliyorum. Evet, oluşturulsun. İleri diyorum ve yükle diyorum. Gördüğünüz gibi hemen yüklenecek program. Basit bir program zaten. E, Buradan, e, Launch xmedia Recode'u seçerseniz direkt bu kapandıktan sonra, e, program başlayacak. Bu seçili ve finish dedim. Gördüğünüz gibi zaten kısa yolu buraya geldi programın ve programın başlaması lazım. E, orada Türkçe yok yazıyor ama program nedense Türkçe olarak açılıyor gördüğünüz gibi. Ya da ben mi göremedim orada, bir kere daha bir kontrol edeyim.
Evet, ne yazık ki bu görünürlerin, görünürlerin arasında yok ama, e, bu seçenek tercihlerden baktığımız zaman burada Türkçeyi görüyoruz. Gördüğünüz gibi Türkçe zaten açıldı program. E, şimdi ilk öncelikle bizim dönüştürmek istediğimiz videoyu buraya eklememiz gerekiyor. Buradaki, e, kısma eklememiz gerekiyor. Bunun için hemen yukarıdan dosya aça tıklıyoruz. E, ve masa üstünde bir tane videomuz var. Eğitici T V video. Ben bunu daha önceden bu masa üstüne koymuştum. Bu bizim, e, videolarımızda kullandığımız bir, e, video diyeyim. E, bunu seçiyorum ve aç diyorum. Gördüğünüz gibi buraya importladı videoyu, buraya ekledi. E, buradan uzantısını görüyoruz. M P dört gördüğünüz gibi işte ne kadar çözünürlükte falan olduğunu buradan, e, görebiliyoruz ve sesinin işte özelliklerini buradan bakabiliyoruz işte. İsmi de burada zaten. Şimdi ilk öncelikle yapmamız gereken şey, biz bu videoyu M P dörtten hangi biçime dönüştüreceğiz? Bunun için hemen alt taraftaki biçim paneline bakıyoruz. Şimdi görevleri de birazdan geleceğiz zaten bu panele. Biçim panelinde, e, gördüğünüz gibi birçok üretici firmanın kendi yapmış oldukları uzantılarını buradan görebiliyorsunuz. görebiliyorsunuz. Mesela Samsung T V'nin, e, uzantılarına bakalım. M P dört varmış, T S, W B M ve M K V. Hani bunların ne olduklarını bilmiyorum ama siz hangi uzantıya dönüştürmek istiyorsunuz işte buradan seçebiliyorsunuz. Ya da mesela en altta benim dikkatimi çeken bir YouTube vardı. YouTube'u seçip işte hepsi M P dört ama çözünürlükleri farklı. Full H D, iki K, dört K, H D sadece ya da, e, işte daha düşük çözünürlüklerdeki videolar, e, yapabiliyorsunuz. Dönüştürebiliyorsunuz. Ama siz, e, hani uluslararası olarak kullanılan yani standart video formatlarını görmek isterseniz bu profillerden en yukarı çıkıyorsunuz ve özeli seçiyorsunuz. Özeli seçtiğiniz zaman standart, e, biçimler karşınıza çıkacaktır. M P üç, M P dört, A V I falan. Şimdi biz A V I'ye dönüştüreceğiz. Çünkü M P dördü A V I'ye dönüştürebiliriz. Yani daha farklı video dönüştürüm, e, video uzantıları vardır ama ben A V I'ye dönüştürmek istiyorum ve buradan A V I'yi seçtim. Dosya uzantısı zaten A V I olacak. Biçimi A V I ise uzantısı A V I olmak zorunda. Bu şekilde seçtim. Ee, şimdi tabii bunu seçmemiz gerekiyor bu şekilde. Bunu seçtikten sonra çıktının akış türü diyor. Yani bu videoyu siz sadece video, sadece ses ya da hem video hem ses olarak dönüştürme yapabilirsiniz. Ben sadece şey, e, video ve ses olarak yapacağım. E, bu işaretli kalabilir. Şimdi çıktı kısmında klasöre kaydet seçili kalsın ve hedefte ise yani dönüştürüldükten sonra nereye kaydedilecek bu? Onu seçmeniz gerekiyor. Hemen sağ taraftan farenin olduğu yerden klasöre göz at diyorsunuz. Buradan istediğiniz klasörü seçebilirsiniz ya da masa üstünüze yeni bir klasör oluşturup onun içine kaydedebilirsiniz. Ben hiç klasör falan oluşturmakla uğraşmayacağım. Direkt masa üstüne kaydetsin. Masa üstünü seçtim ve tamam dedim. Zaten gördüğünüz gibi direkt desktop, e, masa üstüne kaydediyor. Eee Üzerine yaz, üzerine yazma veya eğer aynı hatta, e, bir dosya daha varsa onun üzerine mi yazayım yoksa üzerine yazmayıp dosyada ve dizin olarak yeniden ismini değiştireyim gibi bir seçenek var. Biz üzerine yazmayı seçiyoruz buradan. E, o seçili kalsın. Hedefi aç derseniz de, e, masa üstünüzü açacaktır. Yani burada nereye belirlediyseniz onu açacaktır. Şimdi Biz buraya videomuzu ekledik değil mi? Çıktı klasörümüzü de ayarladık. Çıktı türümüzü de ayarladık. Biçimimizi de ayarladık. Daha sonra buradan video kısmından mesela video ile ilgili ayrıntılı ayarlar buradan yapılıyor. Gördüğünüz gibi ben, ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu konuya aşina olan kişiler kesinlikle bunları biliyordur. Ama tabii bunları ayarlamanıza gerek var mı? Hayır, kesinlikle gerek yok. Yani siz direkt ben hani sadece dönüştürme işlemini yapmam istiyorum derseniz bu video, ses kodlayıcı, altyazı, filtreleme ve ön izlemeli falan girmenize hiç gerek yok. Bu dört paneli es geçebilirsiniz. Hatta etiketi de es geçebilirsiniz. Yani buraya etiketler yazabilirsiniz. Başlık, sanatçı, albüm falan gibi bu bilgileri isterseniz, e, doldurabilirsiniz. E, Eğer tabii ki ayrıntılı ayar yapmak istiyorsanız buradan işte filtreler falan var. Gördüğünüz gibi daha neler var programın içinde ben bile keşfedemedim ama e, buradan ses kodlama ayarlarını falan bile, e, değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Etiketlerinizi ayarladıysanız şimdi görevlere geldik. Şimdi biz görevlerde bu videoya nasıl bir işlem yapılması gerektiğini göreve ekleyeceğiz. Yani buradaki ayarları, yani biçimi A V I, burada yapmış olduğunuz filtreleri falan en son olarak videoyu seçip görev ekle demeniz gerekiyor. Gördüğünüz görevi buraya ekledim ben. Hani nasıl çıktı alınacakmış? A V I. Çünkü biz buradan A V I'yi seçtik değil mi? Ve görevi ekledik. E, çözünürlük falan aynı kalacak. Zaten başka bir değiştirme yapmadık. Ve desktop'ta olarak A V I uzantılı olarak çıkacak. Tamam. Ben bir de bu videonun M P üç olarak çıkmasını istiyorum. Bunun için videoyu seçiyorum. Profillerden özel seçili, biçim olarak da M P üçü bulup seçiyorum. Gördüğünüz gibi M P üçü seçtim. Dosya uzantısı M P üç zaten. Çıktı akış türü de sadece ses. Çünkü bildiğiniz üzere M P üç, e, biçimi sadece sesi destekliyor. E, uzantısı sadece sesi destekliyor. Bu şekilde M P üçü seçtim diyelim. Buradan ayrıntılı ayarları biliyorsam eğer yaptım. E, etiketlerimi falan buradan değiştirip e, kaldırabilirim ya da yeniden ayarlayabilirim. Görevler kısmına geliyoruz. Ben bunu M P üç olarak çıktı almak için buradan biçimi falan ayarladım. Bunu seçtim. E, pardon, görevlere geldim. Bunu seçtim ve görev ekledim. Gördüğünüz gibi bir görev daha ekledim. Aynı videonun M P üç olarak şurada da görüyorsunuz. Çıktı alınmasını bu şekilde sağladım. Zaten video hiçbiri diyor çünkü sadece ses alınıyor ve masa üstüne çıktı alınıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane görev ver-, verdim. Bizim elimizde M P dört videoyu dönüştürdüğümüzde hem A V I hem M P üç olarak iki farklı dosya olacak. Şimdi kodlamayı, yani dönüştürmeyi başlatmak için bunları buraya eklediysek tabi yukarıdan kodla düğmesine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi kodlama işlemi başlıyor. E, tabi videonuzun uzunluğuna göre geçen süre falan değişebilir. Şu anda görüyorsunuz dokuz saniye oldu. Daha da devam ediyor. Eğer daha uzun videolar varsa tabii ki de daha fazla sürecektir. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oluşturuldu ve on üç saniyede oluşturuldu diyor. Tamam dedim. Bu programı aşağı alabilirim.
Şimdi kontrol edeceğim. Benim ilk videom neydi? Buydu. Sağ tıklıyorum. Özelliklerine bakıyorum. Genelden dosyanın uzantısı M P dört. İlk uzantımız M P dörttü değil mi? Dönüştürülmüş videolar ise burada. Pardon. Şu, şunların ikisi. Şöyle alıyorum. Şimdi bunu kontrol ediyorum. Özellikler diyorum. A V I. Evet doğru, biz A V I'ye dönüştürmek istiyordunuz. Gördüğünüz gibi, e, uzantısını değiştirmiş ve bunu kontrol ediyoruz. Zaten resimden de anlayabiliyorsunuz. M P üç olarak, e, dönüştürdüğünü buradan görüyorsunuz. E, şimdi buraya kadar anlattıklarım, anlattıklarım direkt basit, e, dönüştürme işlemi yapmak isteyenler için de. E, yani bundan sonra gelişmiş ayarlara devam edeceğiz. İsteyen kapayabilir. Ee, biz buradan sonra gelişmiş ayarlardan bahsedeceğiz. Ee, yani bu ses kodlayıcılardan falan değil de şuradan falan ayarlardan falan, e, bahsedeceğim. Şimdi biz bunu buradan, e, şey görevlerden kaldırabiliriz. Zaten görevleri yaptıktan sonra kaldırıyormuş kendisi. Mesela buraya görevleri ekledik diyelim. Bunları bu şekilde seçip görev kaldır dersek bunları kaldırabiliriz. Tabii ki de, e, ekledikten sonra tek tek seçip de şöyle mesela bir sürü görev ekleyeyim. Tabii hepsi M P üç olacak çünkü biçiminde bir ayarlama yapmadım. Bunlardan bazılarını bu şekilde görevlerini kaldırabiliyorum gördüğünüz gibi. E, ve bunu da buradan silmek istersem de sağ tıklayıp kaldır dersem bunu da buradan kaldırabilirim. E, kodla kısmından az önce de anlattık zaten, kodlama işlemini başlatabilirsiniz. Dosya aç kısmından E, dosya açabilirsiniz. Yani buraya videolar, sesler falan ekleyebilirsiniz. Open Disk, diskten açabilirsiniz. E, ana sayfa deyip videoyu geliştiren, e, kişinin diyeyim, bu XMedia Recode'un ana sayfasına gidebilirsiniz. Güncelle deyip programınızı güncelleyebilirsiniz. Yardımdan yardım alabilirsiniz. Çıkıştan da, e, programı kapatabilirsiniz. Aynı işlemleri bu dosya menüsünden de yapabilirsiniz zaten. E, düzen kısmından bölümleri gösterebilirsiniz. Zaten bölümler gösteriliyor şu anda. E, bölümleri gösteri de kapatabilirsiniz isterseniz. Seçenekler, tercihlerden de, e, tabi buradaki ayarların ne olduğunu biliyorsanız, ben hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum ne yazık ki. E, buradan e, istediğiniz ayarları ayarlayabilirsiniz. Tabi gelişmiş, gelişmiş bir program olduğunu videonun başına söylemiştim. İsterseniz de programın dilini buradan değiştirebilirsiniz. Biz tamam diyelim, bu şekilde, e, kapatalım. Mesela şimdi dosya aç kısmından, e, bir video ekleyelim. Biz hemen bu M P üç uzantılı olan mıydı ki? Hmm, onu sağ tıklayıp özellikler deyip bakabiliriz. A V I'ymiş bu. Bu M P üç, M P dört o zaman. Pardon, M P dört olanı seçiyorum. Evet, içeriye importladı. Şimdi ben biçimi hemen, e, ne olarak ayarlayalım? M P yok, A V I olarak ayarlayalım. Zaten M P dört değil mi? A V I olarak ayarladım. Video ve ses dedim. Şimdi video kısmından mesela bir ayar yapmak istiyorsunuz. Genel kısmından modu dönüştür.
olarak seçili. Kodlayıcıyı buradan değiştirebiliyorsunuz. For C C neyse artık bilmiyorum ama buradan o tarz ayarları falan değiştirebiliyorsunuz. Ses kodlayıcıdan gördüğünüz gibi kodlayıcının türüne kadar bile değiştirebiliyorsunuz. E, modu dönüştürme olacak. Örnekleme hızını değiştiriyorsunuz. Kanalları, hız kontrol modunu, bit hızını falan buradan ayarlayabiliyorsunuz ve kaliteyi buradan e, ayarlayabiliyorsunuz. Daha buradaki ayarları tabii ki siz e, teker teker yap-, şey yaparak da e, değiştirerek de kontrol edebilirsiniz. E, altyazı kısmından tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama he, büyük ihtimal videoya altyazı eklemek olması gerekiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. E, filtreler ve ön izlemeden, e, buradan mesela bir filtre eklediniz diyelim. Filtre ekle diyerek zaten, e, birçok filtre ekleyebiliyorsunuz buradan. Bize ekli olan filtrelerden gidelim. Ekledikten sonra buraya geliyor. Mesela çözünürlük adında bir filtre varmış. Bu çözünürlük filtresinin içindeki özellikler işte genişlik, yükseklik, e, falan. Burada da en boy oranı, ha-, en boy hatası gibi ayarlar falan var, buradan var. Siz bunları değiştirdikten sonra sağ tarafta da ön izlemesi var. Buna tıklarsanız eğer ön izlemeyi, e, görebiliyorsunuz. Yani yaptığınız ayarları buradan görmeniz için yani ön izleme. En son olarak da etiketleri ayarlıyorsunuz, görevi ekliyorsunuz, kodla diyorsunuz ve başarılı bir şekilde kodlama işlemi gerçekleştiriliyor. Ee, dediğim gibi eğer ayrıntılı şekilde işlemler yapacaksanız buradaki dört, e, paneli kullanabilirsiniz. Yok ben sadece dönüştürme işlemi için kullanacağım derseniz dediğim gibi biçimden dönüştürmek istediğiniz formatı seçiyorsunuz ve görevleri gelip görevi ekle diyorsunuz. Direkt kodla dediğiniz gibi, e, biçimi A V I olarak sizin karşınıza çıkartacak. E, biçimden tabii ki de bakabilirsiniz daha burada ne tarz, e, biçimler olduğunu. Mesela Google'ın, e, şeylerine bakalım, uzantılarına. Google Nexus dört, beş, işte yediye kadar, S'e kadar falan gidiyor. Bunların ne uzantısı olduğunu bilmiyorum ama siz biliyorsanız tabii ki zaten bildiğiniz için seçiyorsunuzdur. Onlara göre, e, buradan bakabilirsiniz. Özelde kalsın. Mesela özelde daha bilindik formatlar ne var? M P üç, M P dört, M P bir, M P iki, e, falan var. O G V var mesela benim bildiğim yani. Tabii sizin burada bildiğiniz daha W A V var mesela. Bildiğiniz birçok format vardır. Bunlar genel standart bilinen formatlar olduğu için ben biliyorum yani. Yoksa bu konuda ayrıntılı bir araştırma falan, e, yapmadım. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar bu programla ilgili. Programı kapatmak için hemen çıkış diyoruz ve programı kapattık gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir düzenleme yapalım. Şunları şu şekilde alalım. Tamam. Evet, benim bu programla anlatabileceklerim bu kadar. Bu program hakkındaki bilgilere ve vid-, bu programı indirme linkine videonun altındaki açıklama kısmından, e, ulaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin de kafanıza takılan ya da anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorum olarak yazın. E, yardımcı olmaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.